Merhabalar, herkese iyi haftalar diliyorum. Yılın artık son işlem günlerine, işlem haftalarına yaklaştık. O yüzden e, hareketli seanslar e, görülmeye başlanabilir tekrar. Son iki hafta e, işlemlerin daha da azaldığı görecektir. O yüzden bu haftaki işlemler genel olarak varlık e, fiyatlamalarında önemli olacaktır. Özellikle emtia taraflarında e, fonların, e, yatırımcıların pozisyon kapamalarını yıl sonu öncesinden artık çünkü göreceğiz. Çünkü önümüzdeki iki hafta boyunca Christmas tatili nedeniyle ve de ayrıca tabii ki birçok ülkede kapamalar yaşanmaya başladı tekrar. Lockdown demeyelim ama kontrollü gidiyorlar. Bu da bir miktar daha etkili olacaktır. Önceki yıllara nazaran bir miktar daha işlem hacminin azaldığını görebiliriz. O anlamda e, bu haftanın ben e, biraz daha volatil ve yıl sonu öncesi artık bir miktar daha satışların attığı pozisyon kapamalarının olduğu shortların e, pozisyon kapadığı long pozisyonların pozisyonlarını kapadığı bir hafta yazacağız. O yüzden de hareketli e, seanslar görebiliriz. Bu anlamda önemli e, olacağını düşünüyorum bu haftanın. Genel olarak baka, bakacak olursak e, isterseniz e, ONS altınla başlayalım tekrar. ONS altında geçtiğimiz hafta önemli bir e, fırsat oluşturduğunu söylemiştik ki şu seviyeye kadar gelmişti. Hatta benim siyah bandın e, en alt seviyesini bile geçmişti. ve Buradan tekrar sert toparlanış oldu. Tabii yani bu kadar gevşeyince sert toparlanma olması da e, normal bir şey. Bu bölgelerin artık önümüzdeki haftalar içinde, bu hafta içinde ben artık bir konsolide olma, buraları test etme, buradan güçlenme, hafif yatay bir bant olmasını bekliyorum açıkçası. 1850 seviyesinin ben görünmesini bekliyordum fakat buraya kadar ulaşamadı. 1848 seviyelerine kadar geldi. Belki bu hafta açılışında... 1850 seviyeleri görülebilir, bir miktar yukarıya doğru atabilir belki. Fakat oradan ben tekrar bir miktar daha gevşeme olmasını bekliyorum. Çünkü artık ekonomiler kapanıyor, pozisyonlar kapanıyor ve vaka sayılarında artış var ve diğer taraftan da aşı haberleri var. Şimdi kısa vadede evet pozisyon kapamalar, dalgalı seanslar görebiliriz. Son haftayı tahmin etmek birazcık zor olacaktır. O yüzden yatırımcıların dikkatli olmasında fayda var. Ben ama tekrar bu üst banda geçmesini, şu bölgeye geçmesini açıkçası çok fazla beklemiyorum bu hafta içerisinde. Bir miktar daha yatay bantı dalgalı bir seyir göreceğiz. Peki önümüzdeki sene için ne olacak? Bu bölgeler e, orta ve uzun vade için fırsat oluşturuyor demiştik. Çünkü görüyorsunuz şu kırmızı bandı senelerden beri gelen bir e, yükselen trend var. Bu, bu yükselen trende de devam ediyor. E, şu band e, önemli bu e, senelerden beri e, gelen band. Bu anlamda bu seviyeler artık önemli e, alım seviyeleri olduğunu düşünüyorum. Eğer trendin devam edeceğini düşünüyorsanız. Peki trend devam edecek mi? Hemen her yayında neredeyse altını çiziyorum. Yüksek likitte devam ediyor. Düşük faiz ortamı devam ediyor. Dolar endeksinin düşük kalacağı beklentisi devam ediyor. Diğer taraftan tekrar teşvik paketleri konuşulmaya başladı ki teşvik paketlerinin de devam edeceği beklentisi var. E, son olarak da enflasyon enflasyonundaki Fed Amerika Merkez Bankası'nın da açıklamasını biliyorsunuzdur. %2 enflasyona kadar tolerans gösterebileceğini söyledi. Yani enflasyonist baskılardan da çekinilmiyor. E bu durumda varlık fiyatlarının yukarı doğru gitmesi kaçınılmaz bir gerçek olarak önümüzde duruyor. Bu anlamda düşüşlerim ben sadece ons altın için değil, varlık fiyatlarının genelinde fırsat olarak kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Bu on altın olur, gümüş olur, borsalar olur. Bunlar bir fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Tabii şimdi bunu konuştuğumuz zaman hemen gümüşe de bakmak lazım. Gümüş geçen haftaki yayında özellikle altını çizmiştim. Yani ons altın destek seviyesini kırarken gümüş bu seviyenin altına gelmedi. Bu da bir üst bandın denilebileceğini gösteriyordu ki zaten bu denemeyi de başardı. Hoş bunun üstüne geçemedi çünkü zaten düşüş sınırlı kalmıştı. Şimdi bu seviyenin üstüne atmayı başarırsa ki bandımızı şöyle çekersek burasının önemini görüyorsunuz. Buranın üstüne geçerse zaten gideceği yer 26-23 seviyesidir ama ben yıl sonundan önce bu buralarda bir miktar oyalanmasını bekliyorum gümüşün. Ama genel olarak bakarsak şu seviyenin piyasada toplama seviyesi olarak oluştuğunu görüyoruz ki aşı haberlerine rağmen bu seviyenin aşağıya geçirmemiş olması buradan artık buranın yatırımcılar açısından talep gören, cazip gelen seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Artık önümüzü, başımızı, gözümüzü yukarıya doğru dikebiliriz diye düşünüyorum ki burada en büyük etkenlerden bir tanesi de gümüş arzının e, azalması e, bu da fiyatları yukarı doğru e, yükselten bir unsur. Tabi gümüşe değindikten sonra hemen platine de değinelim ki platinde zaten özellikle e, Güney Afrika kaynaklı arzın azalmasıyla beraber fiyatlarda yukarı yönlü bir e, seyrin oluşabileceğini e, konuşmuştuk. E, bu da zaten e, realite olarak e, karşımıza çıktı. E, şimdi bakıyoruz yani böyle bir ortam içerisinde e, fiyatların yukarı gitmesi zaten kaçınılmaz. E, çünkü e, senelerden beri 2015'ten beri e, platinde üretim fazlası vardı. E, 2015'ten gelen bir be, yatay kanal vardı. Bu da 1017 seviyesinden geçiyordu benim için. E, şimdi 2015'ten beri üretim fazlası olan bir e, piyasada birdenbire üretim açına dönünce fiyatın yukarı doğru kırılması zaten kaçınılmaz gözüküyordu ama yatırımcıları geçen hafta doyanmıştım. Yani 107 üzerinde kalıcı olmadan e, platin fiyatları üzerinde yukarı yönlü bir trendin oluşacağını söylemek zor. Şimdi bu 1017 seviyesinin üzerine geçtik. Peki bundan sonra e, ne olacak? Bundan sonra tabii ki beklentimiz burada bir konsolide çalışması yapması. Yani 1077 1017 arasında yatay bir band var. Artık buradan sonra yükseliş trendin başladığını söyleyebiliriz. Benim için artık platin de yükseliş trendi başlamıştır. Burada zaten önceki yayınlarımı takip eden izleyiciler varsa buradan çok net hatırlayacaklardır. Platin'de gümüş vari sert bir yukarı hareket olabileceğini, bunun için yatay kanalın kırılmasının önemli olduğunu belirtmiştik. Artık bu kanal kırıldı. Bu kanal kırıldıktan sonra, yani 1017 seviyesi üzerine kaldıktan sonra her bir geri çekiliş burada alım fırsatı olacaktır e, bence. Ki bu son hafta bu, bu anlamda önemli olabilir. Çünkü pozisyon kapamaları ilinden ile belki e, satışlar gelebilir. Bu da e, alım için önemli bir fırsat oluşturacaktır. Hemen Palladium'a e, bakacak olursak Palladium'da e, yükselen trend devam ediyor. Zaten genel olarak e, Palladium'da e, ben olumluydum. E, bunun devam edeceği beklentisi var zaten yükselişin. Bu bu kanal trendi de devam ediyor. Palladium senelerden beri üretim açığı olan bir ürün. Ekonomilerin açılacak olması bu anlamda Palladium'un da işine geliyor ki. Altın haricindeki diğer emtiaların işine geliyor zaten. Platin, Palladium bunlar... Sağlık sektöründe ve otomotiv sektöründe de kullanılan ürünler bu anlamda bu sektörlerin toparlanmış olması, bunların da talebini arttıran bir unsur diye bakıyoruz. Peki nereye kadar gidebilir fiyatlar? Hemen kısaca ona da bakacak olursak, şu anda 2.341 seviyesi önemli. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça daha güçlü fiyatlamalar görürüz. Bu seviyenin altında kaldıkça da satış baskısının bir miktar arttığını görürüz. Yani 2.341'in altında Tekrar 2257-58 seviyelerinin görüleceği beklentisi artar. Üstünde kaldıkça da 2446 hatta üstünde 2490'lara doğru bir yükseliş olmasını bekleyebiliriz. Bunu da söyledikten sonra isterseniz bir miktarda Brent Petrol konuşalım. Bir petrolde zaten geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk. Yani buradaki öncelikle konjektüre bakmak lazım. Konjektüre aşı haberleri var. Aşı haberleriyle birlikte aylardan beri zarar eden işletmelerin, petrol şirketlerinin tekrar çalışmaya başlayacağı, ulaşım sektörünün çalışmaya başlayacağı, ulaşım sektörünün toparlanmasının petrol fiyatlarını zaten direkt etkilediğini söylemiştik. Çünkü talebin %50'den fazlası bu sektörden geliyordu. Şimdi aşağı haberleriyle beraber bu sektörün toparlanacağı beklentisi oluştu zaten. Yani borsalarda e, endekslerde e, ulaşım sektörüne yönelik hisseler ciddi değerler kazandılar. Petrol şirketleri de sonrasında çok ciddi değerler kazandı. Bu da petrol fiyatını dolayısıyla etkiliyor. Çünkü burada böyle bir beklenti oluştu artık. E peki ne olacak bundan sonraki beklenti de? Brent petrol özelinde konuşacak olursak zaten 45-70 seviyesinin yani şu siyah dayanımın önemini belirtiyorduk. Bu 45-70 ile 36.5 arasında bir kanal vardı. Bu kanal yukarı yönlü kırıldı artık ve fiyatlamalar yukarı doğru gidiyor. Ben 50 dolar seviyesinin üstüne çok çıkmasını beklemiyordum. Buraya çok yaklaştı geçtiğimiz hafta. Bu hafta bir miktar daha dalgalı bir seyir olacaktır. Beklentiler olumlu, fiyatlanmaya başlandı. Ama artık son işlem yoğunluğunun yüksek olduğu son haftaya girdiğimizi düşünüyorum. Bu hafta o yüzden bir miktar daha dalgalı, belki bir miktar daha satışların olduğu bir piyasa izleyebiliriz. Petrol tarafında da. Genel olarak bu hafta için beklentilerim bu şekilde. Yani. Tekrar altını çiziyorum dalgalı bir piyasa bekliyorum bu hafta özellikle fiyatların kapamaların yoğunlukla olduğu aşağı ve yukarı sert hareketlerin olabileceği özellikle fon kapamaları nedeniyle emtia tarafında özellikle bu sert hareketleri görebiliriz bir piyasa olacaktır. Bu da yatırımcılar için bazı emtialarda biraz önce anlattım zaten alım fırsatları oluşturabilir. Genel olarak baktığımız zaman ise önümüzdeki sene fiyatların bu seviyelerin çok daha üzerinde oluşacağını düşünüyorum. Herkese keyifli, bol kazançlı ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.